Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Tabii Kurtuluş Savaşı sürecini taçlandıran bir muharebedir otuz Ağustos tarihi. Ee, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal Dumlupınar'da e, Başkumandanlık Meydan Muharebesi'ni kazanarak bugünü bize aslında armağan etmiş oldu. bin dokuz yüz yirmi dört yılından itibaren kutlanmaya, yirmi üç yılından itibaren kutlanmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında ise otuz Ağustos tarihi Zafer Bayramı olarak milli bayramlar arasına katılmış oldu sevgili arkadaşlar. Herkesin Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Öncelikle bunu söyleyelim. Şimdi Milli Eğitim camiası ile ilgili öğretmen arkadaşlarımızdan gelen sorular var. Bu sorulara da cevap vermek istiyorum. Bu videoyu çekmemin sebeplerinden bir tanesi bu. Hem otuz Ağustos olması hasebiyle bu videoyu çekiyorum. Hem de arkadaşlarımızın sormuş olduğu sorulara cevap verebilelim diye, onların aklındaki soruları en azından cevaplamış olalım diye bu videoyu sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi burada önce rehber öğretmenler. Rehber öğretmenlerden gelen sorular var. P D R'ci arkadaşlarımızdan, psikolojik danışmanlık ve rehberli, rehber öğretmenlik branşından gelen sorular var. Bu sorular şöyle diyor arkadaşlarımız. E, hocam rehber öğretmen atamaları ne düzeyde olacak? İşte biz şu puanları aldık, bu puanlarla nereye atanırız? Nasıl atanabilir miyiz gibi sorular geliyor. E, P D R'de atama sayısı düşer mi? Bunları soruyorlar. Şimdi şunu söyleyelim. Genel olarak bir sayıdan elbette bahsetmeyeceğiz. Çünkü e, geçen yıl yani Sayın Bakan'ın söylediği hiçbir şey de tutmadıktan sonra e, artık bu yıl işte hani şu atama olur, bu atama olur vesaire bunları çok konuşmanın da kimseye bir faydası yok. Çünkü iki bin yirmi dört yılında hala bir atama yapılabilmiş değil sevgili arkadaşlar. Ancak P D R ile ilgili, rehber öğretmenlikle ilgili şunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Okullarda şiddetin artması, e, okullarda e, özellikle zararlı alışkanlıkların e, yaş seviyelerinin aşağılara çekilmesi gibi durumlardan dolayı rehber öğretmenlikle ilgili atama sayıları düşmeyecektir sevgili arkadaşlar. Yani şunu söyleyebiliriz. Norm çıkmış çıkmamış fark etmez. Rehber öğretmenlik yani P D R branşı ne olursa olsun atamalar içerisinde mutlaka ilk dört, ilk beş içerisinde yer alacak branşlardan bir tanesi olarak hala devam edecektir. Yani diyelim ki genel atama on bin oldu. Bunun içerisinde de yani ilk dörtte veya beşte mutlaka rehber öğretmenlik yer alacaktır. yirmi bin oldu, otuz bin oldu hiç fark etmez sayının genel olarak ne oldu. Ama sıralama bakımından rehber öğretmenlik ilk beşte mutlaka yer alacaktır. Yine bundan sonraki yıllar için de aynı şey geçerli. Ee, şundan dolayı bunu özellikle söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten okullarda öğrencilerin iletişim düzeyleri, Özellikle öğrenciler arasındaki sorunların yaşanması, özellikle ergen dönemlerinde yaşanan problemler, özellikle e, zararlı alışkanlıkların, işte uyuşturucu gibi maddelerin kullanımının alt yaşlara kadar düşmüş olması burada rehberliğin önemini artırmaktadır arkadaşlar. Bu yüzden de hani işte alımlar sıfırlanır mı, aşağıya çok mu düşer bilmem ne, bunları çok da düşünmenin bir anlamı yok sevgili arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz e, rehber öğretmen arkadaşlarımıza. Bunun ötesinde başka bir branşta Milli Eğitim Bakanlığı hiç durmadan açıklamış olduğu, söylediği, bununla ilgili çalışıyoruz, ben bunu yapmak istiyorum dediği, özellikle ilkokullarda üç tane branşla ilgili işte beden eğitimi öğretmenliği, resim ve müzik öğretmenlikleri. Şimdi bu branşlarla ilgili ilkokuldaki öğrencilere bu derslerin branş öğretmenleri tarafından okutulması Sayın Milli Eğitim Bakanlığı'nın da istekler arasında, talepler arasındadır. Yapmak istediği şeyler arasında. Ancak bu kısa vadede gerçekleşir mi? Bunu şu anda çok fazla bilmiyoruz sevgili arkadaşlar. Ama şu andaki mevcut Milli Eğitim Bakanı bunun yapılmasını istiyor. Şimdi branş öğretmen arkadaşlarımız, yani beden eğitimi, resim öğretmeni, müzik öğretmeni gibi arkadaşlarımız bunun böyle olmasının doğru olacağını düşünüyor. Benim de kanaatim hani bunun doğru olacağı yönündedir. Ancak bu sefer de sınıf öğretmenliğindeki arkadaşlarımız şunu söylüyor. Biz diyor ki sınıf öğretmenliğinde eğitim alırken beden eğitimiyle ilgili, resimle ilgili, müzikle ilgili temel dersleri zaten biz alıyoruz. Dolayısıyla biz bunları okutuyoruz zaten demektedirler. Yani burada bir aslında zıt görüş var. Hani sınıf öğretmenliğinden olan arkadaşlarımızla diğer branşlardan olan işte müzik, resim, beden eğitimi gibi branşlardan olan arkadaşlarımız arasında zıt fikirler vardır. Her iki tarafa da saygı duymak gerekir sevgili arkadaşlar. Ancak burada genel kanaat nedir? Yani burada bakanın söylediklerini ben sizinle paylaşıyorum. Bakan diyor ki bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Bunun işte ilkokullarda branş öğretmenleri tarafından verilmesini istiyoruz diyor. Gerçekleşir mi gerçekleşmez mi hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Süreç bunu gösterecektir. Ama dediğim gibi kendi kanaatimde ilkokullarda bunun branş öğretmenleri tarafından verilmesinin özellikle üçüncü ve dördüncü sınıflarda uygun olacağı yönündedir arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Diğer tarafta mülakat konusu hala muamma. Mülakatla ilgili bir açıklama yok. Mülakat sonuçlarıyla ilgili herhangi bir açıklama yok. Bunun çok açıklanacağını da düşünmüyoruz. Arkadaşlarımız Eylül'de göreve başlar mıyız diye soruyordular. Yani bunun artık başlamayacağı kesin. Çünkü daha mülakat sonuçları bile açıklanmış değil. Ekim'de, Kasım'da bile açıklanabileceği bence çok muamma şu anda. Ve ben bunun bilinçli olarak uzatıldığını düşünmekteyim arkadaşlar. Ee, özellikle gö- ekonomik göstergeler, ekonomik şartlar bu süreci bence biraz daha uzatıyor.
E, ve burada görev başlama maalesef diyorum belki iki bin yirmi beş yılı Şubat ayına kalabilecektir sevgili arkadaşlar. Tabii umudumuz şu, isteğimiz şu, talebimiz şu. Bir an evvel mülakat sonuçları açıklanmalı. Öğretmen arkadaşlarımız da bu yirmi binlik sayı en azından en kısa süre içerisinde, işte Ekim'e yetişebiliyorsa Ekim'de, Kasım'a yetişebiliyorsa Kasım'da görevlerine başlamalıdırlar. Ancak maalesef şu andaki görüntü hiç de öyle değil arkadaşlar. Danıştay kararını açıklayacak diyorlar. Danıştay bir türlü kararını açıklamıyor. İşte Eylül ayından itibaren adli tatilde bitmiş olacak. Bakalım Danıştay bundan sonra bunu öncelik sırasına alıp bu kez en azından kararını bununla ilgili verecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz sevgili arkadaşlar. Ancak şu anda hala mülakatla ilgili muamma durumu da devam etmektedir arkadaşlar. Tekrar hepinizin Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.